Evet arkadaşlar, bütün takımla saldıracağım. Aras da bütün takımını getirdi. O da ne? Siren kafa. Evet arkadaşlar, Minecraft Slime'ı kazanıyor. İnanmıyorum arkadaşlar. Dev Huggy wuggy geldi. Hiç tepki vermiyor. Saldırıyorum. Hayır. Huggy wuggy takımı var. Bunlar da Aras'ın takımı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kissy Missy yendi hayalet. Hayır. O da ne? Bu benim takımım arkadaşlar. Karakterlerimi görüyorsunuz. Minecraft şehrimi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir içerikle birlikteyiz yeniden. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bizim iki tane takımımız var. Bir tarafta Minecraft takımı var. Bu benim takımım arkadaşlar. Karakterlerimi görüyorsunuz. Minecraft şehrimi görüyorsunuz. Diğer tarafta da Huggy wuggy takımı var. Bunlar da Aras'ın takımı arkadaşlar. Aras'ın Huggy Wuggy'leri. Ortada da çok güzel bir ringimiz var. Böyle bir ring oluşturduk. Öyle değil mi Aras? Bu küpler arkadaşlar gördüğünüz üzere Minecraft.
Minecraft slime mı?
Evet, Minecraft slime.
Onlar buradan izliyor. Biz size savaşmak istediği için burada.
Evet. Arkadaşlar şöyle, Aras dedi ki benim takımım çok güçlü. Ben de dedim ki hayır, benim takımım güçlü. Savaşıp görelim Aras.
Hadi.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Bence başlayalım hadi. Evet Aras, hangi karakterinle geliyorsun? Seç bakalım. Oo, güzel bir Huggy wuggy. Güçlü gözüküyor. Bakalım domuz adama karşı ne yapabilecek? Savaş başlasın. Arkadaşlar hiç tepki vermiyor. Saldırıyorum. Hayır. Ne oluyor orada? Arkadaşlar görebildiniz mi? Nasıl oldu bu? Kocaman bir yüzü oldu arkadaşlar. Kocaman bir yüzü oldu. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bunu beklemiyordum. Hemen ben karakterimi seçiyorum o zaman. Bakalım buna karşı ne yapabileceksin. Evet arkadaşlar. Ve hayalet geldi. Evet arkadaşlar. Bakalım Kissy Missy hayalete karşı ne yapabilecek? Evet, saldırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kissy Missy yendi hayalet. Küçük ama çok güçlü bir karakter hayalet. Zaten ben Minecraft takımı, evet gaz.
Yani gaz.
Zaten ben takımıma güveniyordum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen hayalet yerine gidiyor uça uça. Bakalım şimdi ne geliyor? Aras'ın takımından ne geliyor? O da ne arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bebek Huggy wuggy geldi. Ben de hemen Alex'le geliyorum. Bu bebek Huggy wuggy ne yapabilecek acaba? Hiçbir şey yapabileceğini sanmıyorum arkadaşlar ve hemen saldırıyorum.
O da ne? İnanmıyorum arkadaş.
Arkadaşlar dev Huggy wuggy geldi. Görebiliyor musunuz? Hayır, hayır, bırak beni. Arkadaşlar dev Huggy Wuggy'ye karşı hiçbir şey yapamadı Alex. Arkadaşlar görüyorsunuz. Alex'i ısırdı arkadaşlar. Çok güçlü çünkü. Çok güçlü.
Bakalım Minecraft takımından neyle gideceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Minecraft slime'ını seçiyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft slime'ını seçtim. Zıplayabiliyor arkadaşlar. İstediği gibi yapışabiliyor. Bakalım slime'a karşı Aras ne yapabilecek? Hadi bakalım Aras, bekliyorum karakterini. Evet arkadaşlar, Dev Huggy wuggy geldi. Ondan alınacak da bir intikamımız vardı. O zaman hemen saldırıyorum arkadaşlar, yapıştım. Arkadaşlar görüyorsunuz hiçbir şey yapamıyor. Dev Huggy wuggy hiçbir şey yapamıyor slime'a karşı.
İkizin de geldi senin.
Evet arkadaşlar, Minecraft slime'ı kazanıyor ve Ar- Aras'ın Huggy Wuggy'sini yeniyor arkadaşlar.
Üç kişi, üç, üç kişi yendi. Üç kişi.
Slime'lara karşı hareket dahi edemedi arkadaşlar. Hemen geri geliyorum yerime. Hemen geri geldim. Al bakalım Huggy Wuggy'ni Aras. Arkadaşlar bakalım şimdi Aras neyle gelecek? Aras'ın bütün takımını yeneceğim. Hadi bakalım, seç bakalım Aras. O da ne? Lacivert Huggy wuggy geldi arkadaşlar. Kolları lacivert. Ben de ona karşı. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok güçlü bir karakter. Hem kılıcı var. Öyle değil mi Aras? Hem de çok keskin baltası var. Bu...
Hatta böyle şimşek de çaktırabiliyor.
Evet arkadaşlar, bu Huggy wuggy neden hareket etmiyor acaba? Hiçbir tepki vermiyor arkadaşlar. O zaman direkt saldırıyorum arkadaşlar bu Huggy Wuggy'ye. Hayır, o da ne? Arkadaşlar Poppy Playtime içinden bir kutu düştü. İnanamıyorum, benim karakterimi yendi arkadaşlar. Dağıttı, her yerini kırdı. Lacivert Huggy wuggy numara yapmış. Hemen hemen karakterimi alıyorum ben de, iyileşmesi için götürüyorum arkadaşlar. Hemen bu iskelet kafayla saldıracağım. Bakalım buna karşı ne yapabilecek. Hadi bekliyorum Aras. Hadi bakalım ne çıkacak karşıma acaba?
Bi bi bi.
Evet arkadaşlar, tekrardan lacivert Huggy wuggy geldi. Ve arkadaşlar benim karakterimin çok gizli bir gücü var ve şimdi onu kullanıyorum. Ve şimşek. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lacivert Huggy wuggy yenildi. Kaybetti arkadaşlar. Aras gizli silahımı beklemiyordu çünkü. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ne geliyor? Küçük Huggy Wuggy'ler geldi arkadaşlar. Şunları görüyor musunuz?
Kardeşler.
Bunlar ne yapabilecek acaba ya? Hayaletle geldim.
İnanamıyorum, o da ne arkadaşlar?
Bu küçük Huggy Wuggy'lerin değişik yetenekleri varmış arkadaşlar. Testere küpü fırlattılar. Testere küpü arkadaşlar, inanamıyorum.
Hmm.
Arkadaşlar hayaleti ezdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayaletin her yerine ezdi arkadaşlar.
Pamuk şeker gibi ya.
Maalesef hayalet kaybetti arkadaşlar. Bütün gücümle, bütün takımımla saldıracağım şimdi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün takımla saldıracağım. Aras da bütün takımını getirdi. Bakalım kazanan kim olacak? O zaman savaş başlasın. Saldırıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Her şey birbirine karıştı.
Bir şey düştü.
Arkadaşlar bir o da ne? Bir şey düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bomba düştü ve o da ne? Siren kafa. Arkadaşlar siren kafa bombasını attı ve hepsini dağıttı. Bu siren kafa nereden çıktı acaba? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Siren kafa her şeyi dağıttı. Hepsini dağıttı arkadaşlar. Bu siren kafa nereden çıktı? Kimin takımı bu siren kafa? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi siren kafa bir bomba attı ve geldi. Minecraft takımını da Huggy wuggy takımını da dağıttı arkadaşlar. Bakalım bundan sonrasında ne olacak? Şu an iki takım da kaybetmiş durumda. Bu siren kafaya karşı. Evet arkadaşlar bakalım bir dahaki videolarda iki takım birleşip siren kafaya karşı mı savaşacak? Yoksa daha farklı şeyler mi olacak? Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere siren kafa bir bomba attı ve geldi. Minecraft takımını da Huggy wuggy takımını da yendi. Herkesi dağıttı. Öyle değil mi Aras? Bakalım arkadaşlar bundan sonraki videolarda ne olacak? Siren kafaya karşı güçlerimizi mi birleştireceğiz yoksa farklı bir takım mı oluşturacağız? Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.